Bugün ilk insan kadar kadim bir kitabı ve o kitabın teknolojisini konuşmaya çalışacağız. İnsanlık tarihinin üzerinden 10 bin, 15 bin yeni Göbekli Tepe gibi yerlere bakarsak çok daha eski zaman geçmesine rağmen, teknolojinin baş döndürücülüğünden bahsediyor olmamıza rağmen bugün gelinen seviye o en kadim kitabın seviyesinin yanında adından bile bahsedilemeyecek kadar basit kalıyor. Kitapların arasına buyurun, o kadim kitabı birlikte konuşalım. Kıymetli arkadaşlar, bugün sizleri kitabın ortasına değil, kitapların arasına davet ettim. Burası hani bize düşmanca bakanların diliyle söyleyecek olursak benim inim. Böyle elinizi kaldırdığınız zaman tavana değiyor. Böyle bir kiralık in. Burası kiralık bir in. Bir gün hani bu ülkenin polisi eşliğinde böyle bağıra çağıra koç başlarıyla bu ine de girerler mi? Mümkündür. Yani dünya imkanlar dünyası. Bu dünyada her şey mümkündür. Peki bu ine bir gün pişman olmuş olarak o bin odalı saraylarda bulamadıkları huzuru, sükûnu bulmak için bin pişman vaziyette gelebilirler mi? O da mümkün. Yani öyle de gelebilirler. Zaman gösterecek. Bir buluşmanın olacağı kesin. Bu dünyada olmazsa öbür dünyada, ama o buluşmanın nasıl olacağını zaman gösterecek. Şimdi kitapların arasına buyurun. Sizinle ilk insan kadar eski, kadim bir kitaptan bahsedelim. O kitabın teknolojisi bugün bile bu gelinen teknolojinin yanında adından bahsedilemeyecek kadar ileri. Yani bugünkü teknoloji o eski kadim kitabın teknolojisinin yanında adından bile bahsedilemez. Mesela size bir örnek göstereyim. Bakın bu Diyanet'in hizmet hareketi üzerine yazdığı rapor diye sunduğu ve hizmet mensuplarını İslam'ın dışına attığı raporun incelemesi bu kitap. Bakın şimdi burada QR kodları var. Şöyle biraz daha yaklaştırayım. Bakın burada QR kodları var. Bu QR kodları ne işe yarıyor? Bu kitapta daha birçok şey yazılabilirdi. Bu konuda birçok çalışmalar var. Mesela işte videolar çekilmiş filan. Şimdi bu videoları kitaba yazma imkanınız yok. Sadece kaynak verebilirsiniz. Ama mesela bu QR kodunu böyle telefonunuzu tuttuğunuz zaman QR koduna Buradan hemen videoya gidiyor ve videoyu seyretmeye başlıyorsunuz. Kitapta bahsettiğiniz şey anında telefonunuzda açılıyor. Şöyle biraz da çevireyim ve bu şeyde videoyu kitapla birlikte seyredebiliyorsunuz. Şimdi özellikle dil çalışılan kitaplarda filan bu daha da ileri seviyede kullanılıyor. Mesela öğrenmeye çalıştığınız kuralı ya da bir kelimeyi, cümleyi hemen telefonunuzu okutturuyorsunuz, videosu açılıyor. Bir film sahnesi seyrederek öğrenmeye çalıştığınız şeyi ortamında nasıl konuşuluyor native insanlar tarafından hayatın içinde görme imkanı bulabiliyorsunuz. Bu bugünden sonra kitapların daha da çok kullanacağı bir teknoloji. Ne zaman oluyor bu? 2024'lerde biz bunlarla karşı karşıya geliyoruz. Bundan sonra daha neler olacak diyoruz. Bırakın bundan sonrasını, ta ilk insana gidelim. İlk insanla beraber bir kitap yazılmaya başlandı ki o kitabı her birimiz şu anda da yazıyoruz. Ve bu kitabın özellikleri ilk insandan itibaren bize anlatıldı. Sizin kitabınız bu. Kendi hayat kitabınızı yazıyorsunuz. Amel defteriniz diyoruz buna kısaca. Amel defterlerimizi yazıyoruz. Ve işte o amel defterlerimizin nasıl bir teknolojiyle yazıldığını anlatacağız. Sonra da bir örnek üzerinden Fethullah Gülen Hocaefendinin cenazesi ve o cenaze üzerine yorum yapan Cübbeli Ahmet Hoca'nın yorumları üzerinden bu kitapla insanın davranışlarını yan yana getirip ahirette durum nice olacak bir bakalım. Gözümüzle göre göre bu meseleye bir bakalım. Şimdi kıymetli arkadaşlar, İsra suresi 13. ayet. Bismillahirrahmanirrahim. Küllü insanin elzemnahu tairahu fi unuki. Biz her bir insanın yapıp ettiklerini, konuştuklarını, amellerini, yani bu dünyadaki davranışlarını kaydedip onun boynuna doladık diyor. Ve nuhricu lehu yevmel kıyameti kitaben yelkahu menşura. O gün işte o kitap amellerimizle, konuşmalarımızla, fiillerimizle, el yüz göz işaretlerimizle, hümeze lümeze var ya, insanları böyle tepeden bakıp alay ettiğimiz beden dilimiz ve yüz işaretlerimiz, el hareketlerimizle böyle o aşağılamayı her yönüyle ifade etmeye çalıştığımız davranışların hepsi işte az önce QR kodunu okutup videoya ulaştığımız gibi karşımıza çıkacak ve koyacaklar.
Bu kitabı bakın hepimiz yazıyoruz ama gaflette maalesef bu işin ciddiyetini unutabiliyoruz. Yarın işte mahkeme kurulduğu zaman haşir meydanında divan kuruluyor ve biz mahkemeye getiriliyoruz. Hesap görücü kim biliyor musunuz? Bizzat kendi nefsimiz hesabımızı görüyor. Ayetler bunu söylüyor. Bizzat kendi nefsimiz hesabımızı görüyor. Bakalım şimdi ne denecek bize o gün? İkra kitabek. Kefa bi nefsikel yevme aleyke hasiba diye denecek. Şimdi aç kitabını okumaya başla bakalım. Savcı makamında kim var? Amellerimizle yazdığımız kitap var. Savcı makamında kim var? O kitapta görüntüleriyle ortaya çıkacak bizzat biz varız. Kendimiz varız. Nefsimiz var. Nefis hesap görücü olarak o gün orada. Açacaklar defterimizi ve biz kendimizi seyretmeye başlayacağız. Diyecekler ki açıkla şimdi bunu. Neden böyle yaptın? Şu yüzündeki ifade nedir? Açıkla bunu. Neden yaptın böyle? Her şey gözüküyor. Her şey gözüküyor. İşte burada cenaze örneğinde de göreceğimiz gibi hepimizi tir tir titretmesi gereken bir şey var. Bir de mütrefin var. Yani davranışı insana yakışmayacak, iyi insana, mümine yakışmayacak. Bulunduğu yeri fesada uğratan, günah işleyen insanlar var. Bu insanların da bütün davranışları kendi kitaplarına giriyor. Ama işte bu amel defterinin böyle bir ciddiyetle anlatıldığı yerde diyor ki, eğer bir kavim hakkında söz hak olmuşsa, yani artık bunlar belasını bulacak hale gelmişse, biz onların mütrefinini salarız böyle. Günaha girerler, ortalıkta fesat çıkartır, toplumu karma karışık ederler. Akı kara, karayı ak gösterirler, ortalığı fesada verirler. Sonra ne olur? Bu sonra ne olur'a gitmeden önce biz örneğimize gelelim. Önce örneğimiz dediğimiz gibi Fethullah Gülen Hocaefendi'nin cenazesi ve o cenazede cenaze üzerine yorum yapan Cübbeli Ahmet. Önce şu fotoğrafa bir bakalım. Cübbeli Ahmet gördüğünüz gibi sakallı, sarıklı, sarığının üzerinde kadem-i şerif işlenmiş vaziyette. Hani Sultan Ahmet bir şiir yazmış ya Efendimizle alakalı. Sonra da tacının üzerine böyle kadem-i şerif işareti yaptırmış ve onu tacının üzerine koymuş, başında taşıyor Peygamber Efendimizin Terliğini başında taşıyor. Yani senin ayağın benim başımın üzerindedir diyor. Şimdi Cübbeli Ahmet Hoca da bunu sarığına işletmiş. Cübbeli Ahmet Hoca'nın arkasından gidenler de aynı şeyi kullanıyorlar. Yani videoda sarıklı sakallı hocalar gördüğünüz zaman eğer sarıklarının üzerinde böyle bir nal-i şerif işareti varsa bilin ki onlar Cübbeli Ahmet Hoca'nın sağındakiler solundakiler. Beraber hareket eden hocalar bu insanlar. Şimdi Cübbeli Ahmet Hoca bunu başına koyarak ne diyor? Ya Resulallah, senin ayağın benim başımın üzerindedir. Ayak izini takip ede ede gelmek isterim diyor. Bu hayatı böyle yaşamak isterim diyor. Şimdi elbisesi, sakalı, sarığı da bunu gösteriyor mu? Kendisine göre öyle. Evet, yani bu alametler çok önemli ona göre. Cübbeli Ahmet Hoca kılık, kıyafeti ve davranışıyla böyle yaparken sözleri, fiilleri, hareketleri ne yapıyor? Şimdi işte bu cenaze örneğine geleceğiz ve cenaze örneğinden Cübbeli Ahmet Hoca'nın neler söylediğini dinlemeye çalışacağız. Ondan sonra da geleceğiz teker teker yorumlarına ve ayetlerin neler söylediğine.
FETÖ'nün cenazesi. Gördünüz, nasıl buldunuz hocam?
Ya ben böyle bir şey görmedim ya.
Onu bir merak ediyorum.
İslam şiarından hiçbir alamet yok. Bir Müslüman cenazesi kaldırılırken ki tiplerden bir tane sarık var mıydı kıldıranda?
Yok, takke olması lazımdı.
Ya ne sarık var? Adam demiş ki helallik alma ne lüzum var? Adam zaten herkese çok iyilik yaptı.
Yaptıkları belli.
Lan ne diyorsun sen ya? Bütün milleti batırdı, ocağını batırdı. Yüz binlerce insanın katili ya. Ondan sonra katili derken kimini hapislerde iman katili, kimini diyalogçu yaptı, kimini müşrik yaptı.
Kimin iman katili.
Bütün milleti kızlar, başörtülü kızları zinaya gönderdi ya. Milletten zinaya fetva verdi ya, zinaya. Git dedi ya, harpteyiz dedi, zina yap dedi ya. Başını aç dedi ya. Bu kadar hainliği olan mı? Helallik alma ne lüzum var?
Tabutla gömüldü. Tabutun içinde yastık vardı.
Tabutla gömülmekte bazı su çıkarsa, bir şey çıkarsa falan bazı fıkıhta fetva.
Evet, kıymetli arkadaşlar, görüyorsunuz. Şimdi sarık var mıydı, sakal var mıydı? Şimdi buraya bakıyorlar. Cübbeli Ahmet Hoca'da sarık var, sakal var. Sarığının üstünde bir de nali şerif var, işlenmiş vaziyette. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyorlar? Diyorlar ki cenazelerin, ölülerinizin arkasından hayırlı şeyler söyleyin diyorlar, değil mi? Cübbeli Ahmet Hoca bunu bilmiyor mu? Şimdi elbette ki biliyor. Peki ne söylüyor?
Tamamen asılsız şeyler söylüyor. Hiçbir şekilde aslı astarı olmayan şeyler söylüyor. Şimdi mesela diyor ki, ya diyor stadyum nedir ya, stadyuma getirdiler diyor. Şimdi bilmiyor mu Cübbeli ve cu'ilet liyel ardu mesciden tahuran demiş Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yani benden önceki peygamberlere verilmeyen 5 şey bana verildi. Bunlardan bir tanesi de yeryüzü bana mescit kılındı, temiz kılındı. Benim ümmetimden kim namaz vaktini nerede idrak ederse serer seccadesini kılar namazını. Seccade sermeye de gerek yok. Otların üstünde de kılar. Yeter ki temiz olsun. Şimdi gurbet diyarında o kadar kalabalığı ancak stadyumlara aldırabiliyorsunuz. Ve stadyumda cenaze namazı kılmanın dinen mahsuru var mı? Hiçbir mahsuru yok. Niye yadırgıyorsun? Bakın bu böyle şeyler söylüyor. Daha felaketini dinlediniz zaten. Oraya doğru geleceğiz şimdi. Binlerce kişinin katili diyor. İman hayır, milyonlarca kişinin hidayetinin vesilesi. Bunu milyonlara sorabilirsiniz. Herkes de bunu biliyor. Cübbeli Ahmet Hoca da bunu biliyor. Şimdi katili ne katiliymiş? Kimisini hapislere sokmuş, kimisini işte şöyle yapmış, böyle yapmış. Cübbeli Ahmet Hoca bilmiyor mu? Ehli dünya, dünya için birbirini çiğnerken birileri Allah korkusu diyorsa, ahiret diyorsa, ebedi hayata çağırıyorsa o insanın başına ne zulümler, ne çileler, ne işkenceler gelir bilmiyor mu? Kur'an-ı Kerim'de bunların geçtiği ayetleri bilmiyor mu? Ezberden biliyor. Peki neden bunları söylüyor? Neden bunları söylüyor? Şimdi bakın ne diyor? Genç kızları zinaya gönderdi diyor. Tövbe haşa, estağfurullah. Savaştayız, gidin zina edin dedi diyor. Bakın bunların hepsi hüküm cümlesi. İşte bunların hepsi yarın Cübbeli'nin burada sizin ekranda gördüğünüz el yüz hareketleriyle önüne açılacak. Denecek ki Cübbeli, şimdi sen dedin ki Fethullah Hoca kızlara gidin zina yapın, savaştayız dedi, fetva verdi diyorsun. Şimdi Hoca Efendi de orada yanında. Şimdi sen bunu bir ispat et bakayım. Şu el hareketin, bu yüz hareketin ne kadar kesin cümleler kuruyorsun. Hadi sen bunu bir ispat et bakayım diyecek. Cübbeli ne yapacak şimdi? Bu sadece Cübbeli değil, beni de onun yerine koyun. Bu adam ne yapıyor diye de bakın. Benim el hareketime, yüz hareketime de bakın. Kendinize de bakın. Herkes kendisine de baksın. Şimdi kıymetli arkadaşlar, işte amel defteri ilk insandan itibaren ilk insanın daha yazmaya başladığı kendi kitabı ve bu kitap böyle bir teknolojiyle yazılıyor. Bu teknolojinin neleri var bakın, kitap bize Kur'an-ı Kerim mesela 610-632 yılları arasında gelen ayetlerle bunları anlatmış. Diyor ki mesela Yasin suresinde diyor ki el yevme nahtimu ala efvahihim ve tükellimuna eydihim ve teşhedü erculuhum. O gün öyle bir şey ki yani hesap görücü nefsimiz ya. Nefis bizim sayfaları açmaya başlıyor. Ve ağza mühür vurulmuş, eller konuşuyor, ayaklar da onlara şahitlik yapıyor. Şimdi biz günahkar insanlar, Allah günahlarımızı affetsin. Orada diyoruz ki hayret içerisinde. Elim ayağım ya sen de benimle beraber cehenneme gireceksin. Elim ayağım konuşmaya başlayınca diyorum ki ona, ya sen niye benim aleyhime şahitlik ediyorsun? Neresi bu? Bu da Fussilet suresi. Ve kalu liculudihim, bu insanların derileri konuşmaya başlayınca o da derisine dermiş ki günahkar insanlar, bizler yani. Ve kalu licunudihim lime şehittum aleyna, niye benim aleyhime şahitlik yapıyorsun deyince deri şöyle dermiş. Kalu entakanallahu lezi entaka külle şey. Her şeyi konuşturan Allah beni konuşturuyor dermiş. Şimdi işte böyle bir kitabı hepimiz her saniye yazıyoruz. Bakın bugün bizim göstermeye çalıştığım teknolojiler ne ki bunun yanında? Deri kaydediyor, el kaydediyor, dil kaydediyor, çevre kaydediyor. Taş, toprak her şeyi kaydediyor. Ve bu kitap bizim kayıtlarımız, bu kayıtlar bizim kitabımızın içinde var. Amel kitabımızın içinde. Ve işte bu amel kitabını açıp nefsimize şimdi kendi savcılığını yap bakayım deyip defterler açılmaya başladığı zaman hepimizin kaş göz hareketlerine kadar bir fiili işlediğimiz zaman çevrede ne vardı? Hangi haleti ruhiye içindeydik? Hangi duygular mimiklerimizi yönlendiriyordu? Hepsini önümüzde böyle ekranda göstererek diyecekler ki bize hadi şimdi bunu savun. Cübbeliye diyelim. Peygamber Efendimizin sünneti, Kur'an-ı Kerim'deki ayetler ki sen bunların hepsini ezbere biliyorsun. Ezbere bildiğin halde bir cenazenin arkasından nasıl bunları söyleyebiliyorsun? Şimdi bakın o cenazenin istişareleri yapılırken denildi ki sünnet-i seniyede ne varsa o olacak. Sünnet-i seniyede olmayan hiçbir şey bu cenazede olmayacak dendi. İşte helallik istemek, şahitlik gibi şeyler Peygamber Efendimizin döneminde sünnette, cenazelerde var mıydı? Ergün Hoca'nın bu konuyla ilgili bütün itirazlara kaynaklarından cevapları Raindrop TV'de yayınlandı. Linkini de altına koyuyorum, isteyen oraya bakabilir. Şimdi o stadyumda sakallı insan var mıydı ya, bir tane sarık var mıydı? Sarık olsa ne olur, olmasa ne olur? Olsa elbette ki güzel olur. Ama bulunduğunuz ortamlar, bulunduğunuz diyarlar neyi gerektiriyorsa onu yapmakta bir mahsur var mı? Hiçbir mahsur yok. Burada dine ters bir şey yapılmıyor.
Durum neyi gerektiriyorsa o ölçüde din yerine getirilmeye çalışılıyor. Böyle bir mesele var. Şimdi o cenazenin üstüne örtülenler, daha söylüyor, ben uzun uzun videoyu buraya koymadım. La ilahe illallah varmış, Muhammedur Resulullah yokmuş. Bakın bunların hiçbirisini Cübbeli seyretmemişti. Yani birileri söylüyor, o da onun üzerinden yorum yapıyor. Bir kere birilerinin söylediği üzerinden yorum yapılmaz. İkincisi, o gördüğün şeyleri kendine göre yorumluyorsun. Oradaki her şey ince ince istişare edildi. O tabutun üzerine örtülecek örtüler dahil. Hepsi ince ince istişare edildi ve hiçbirinin diyalogla La ilahe illallah olur, Muhammedur Resulullah olmasa da olur gibi bunlar tamamen sizlerin uydurmaları. Diyalogda da hiçbir şekilde böyle bir şey yok. Hoca Efendi'nin kitaplarında da hiçbir şekilde böyle bir şey yok. Kelime-i şehadetin iki cüzünün birbirinden ayrılamayacağına dair defalarca kayda geçmiş beyanlar var. Asılsız şeyler. Şimdi bu asılsız şeyler bir de cenazenin arkasından söyleniyor. Bakın bir de cenazenin arkasından söyleniyor. Senin şimdi kızlara zina et dedi, zinaya sevk etti diyorsun. O afif, iffetli Hazreti Meryem gibi bacılarımız, kardeşlerimiz, eşlerimiz yarın senin bu defterin açılacak ve senin karşına dizilecekler. Hangimiz zina ettik, ispat et diyecekler. O zinanın bu dünyadaki cezası biliyorsun yani. Böyle bir isnat 4 şahit ister. Getiremiyorsan ne olur? Biliyorsun Cübbeli. Cübbeli gibi hocalar da bunu biliyor. Şimdi bakın bir tane örnek. Hocası, hem de bu ayetleri, hadisleri ezbere bilen hocası. Hem de peygamberin nalini başında taşıyarak ne kadar böyle dini, aslında dinde olmayan şeylere kadar yaşama hassasiyeti gösterdiğini bütün insanların gözüne soka soka gösteren hocası bile nasıl ayetlere ters, hadislere ters, sünnete ters şeyler yapıyor. Suat Yıldırım Hoca ne diyor? Diyor ki, buraya kadar gelmiş olmanız zaten şehadettir diyor. Öyle ya, insanlar oraya geldiler. Bakın o stat'taki manzaraya bir bakın. Oradaki sükunete bir bakın. Bu zaten her şeyi gösteriyordu. İşte kıymetli arkadaşlar, böyle bir kötü örnek üzerinden kendimize bakalım. Kendi kötü örneklerimizi gözümüzün önünden geçirelim. Gıybetlerimizi, dedikodularımızı, harama kayan gözlerimizi, israfa kayan amellerimizi, davranışlarımızı, her şeyi gözümüzün önünden geçirelim. Hatırlayabildiklerimiz kaçta kaçıdır ki? Hatırlayamadığımız daha neler var? İşte bunu karşımıza koyacaklar. Bu kitap sayfa sayfa ekranlarda en ufak işaretimizi bile kaybetmeden gözümüzün önüne getirecek. Ve bize diyecekler ki açıkla bunu.
Bir söz söyledin, ispat et bunu diyecekler. Kıymetli arkadaşlar, biz kötü örneklere bakıp olması gereken dersi çıkartalım. Kendimize bakalım, kendi örneklerimize bakalım. İşte hepimiz için elzemnahu tairahu fi unuki. Amellerimiz boynumuza sarılmış olarak. Pranga gibi yani, zincirler gibi, boynu zincirli köleler gibi boynumuza sarılmış vaziyette mahkeme-i kübrada hesap verme noktasına dikileceğiz. Ve amel defterimiz açılmaya başladığı zaman hani hesaben yesira var ya, Hazreti Ayşe soruyor, ya Resulallah bu hesaben yesira nasıldır? Peygamber Efendimiz diyor ki amel defterini alıp gitmedir. O defter açılmaya görsün. Açılınca oradan çıkış yok. Allah amel defterini sağdan alıp gidenlerden etsin. Ama sağdan alıp gideceksek kıymetli arkadaşlar bilelim ki Hazreti Adem'le birlikte bu insanlığın belki de hiç ulaşamayacağı teknolojiyle hepimiz kendi kitabımızı yazıyoruz. Ve o kitap tarafından hesaba çekileceğiz. Belki cübbelinin de bu kulağına gider. Belki, belki, belki hayattayken ya gerçekten bu ayetler var. Sarığın üzerine nalın resmi yapmak nedir ki? Oraya bir parça dikmek nalın diye nedir ki? Asıl mesele peygamber gibi yaşamaktır der. Ulu orta haberler üzerine yorum yapmaz. Belki olur ya ibret alır. Hani biz böyle bir örnek verirken onu afişe etmek de istemiyoruz. Niyetimiz o değil. Ama bir hoca bunu yaparsa, Ortodoks adetlerine göre gömüldü de dediler biliyorsunuz. Türkiye'de neler söylendi? Bunu en İslamcılar yaptı. İslam ne diyor? Kur'an ne diyor? Kur'an'ın peygamberi ne diyor? Biz Müslümanlar ne yapıyoruz? Hani belki titrer kendimize geliriz. Ayetler çok açık kıymetli arkadaşlar. Hesap görücü bizim kendi nefsimizdir. Derimiz konuştuğu zaman hayretle diyeceğiz, niye aleyhime şahitlik yapıyorsun? Diyecek ki entakanallahu lezî entaka külle şey. Dilimiz bunu söyleyecek. Derimiz bunu söyleyecek. Elimiz bunu söyleyecek. Kıymetli arkadaşlar, şimdi cübbelisini cübbesizini bırakalım bir kenara ve titreyip kendimize gelelim. Allah var, ahiret var. Bizi bu inlerde bulabilirler de, bu inlere bin pişmanlıkla girebilirler de, biz bu inlerde Allah'ın sevgisini, rızasını kazanıp Allah'a aşk ve iştiyakla çarpan yüreklerle de gidebiliriz. Bu inlerde kaybeden insanlar da olabiliriz.
Fırsat eldeyken, can tendeyken gelin her günü en az peygamberimiz kadar. Çünkü en günahsızımız o idi, ismet sıfatına sahipti. Ama günde 100 defa istiğfar ederdi. En az. Hiç olmazsa en az 100 defa kendimizi bir gözden geçirip ey Allah'ın kulu sen ne yapıyorsun diyelim kendi kendimize. Eğer yanlış bir şey yaparsak hemen arkasından bir iyilik yapalım. Eğer bir gösterişe girersek hemen arkasından istiğfar edip bir iyilik yapalım. Neden? Çünkü iyilik kötülüğü siler götürür. Sadece istiğfar etmeyelim. Aynı zamanda bir iyilikle onu silip hemen yerine iyi bir şey ikame edelim ki bu dünya oyun olsun diye yaratılmadı. İnsan, eşrefi mahlukat her hareketi kayda geçiyor. Bizim de her hareketimiz kayda geçiyor. Öyleyse kendimize gelelim. Ölmeden önce ölmüş gibi her hareketin arkasından kendimizi hesaba çekelim. İşte kitap bu ve o kitabı biz yazıyoruz. Kıymetli arkadaşlar, hepimiz kitabımızı sağ elimizden, sağ yanımızdan alıp gidecek şekilde yazmaya gayret edelim. Hepinize temkin dolu bir hayat diliyorum. Uyanık bir hayat diliyorum. Gaflete düştüğümüz anda irkilip istiğfar dolu bir hayat diliyorum. Beni de o evvabinden kılmasını Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. Yeni bir videoda buluşuncaya kadar sağlıkla kalın, afiyetle kalın, istiğfar üzere kalın.